Merhaba sevgili gençler. Bugün sizlere altıncı sınıfın ilk ünitesi olan Güneş Sistemi ve Tutulmalar ünitesinin ikinci konusu olan GÜNEŞ ve AY TUTULMALARI konusunu anlatacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Bazen Güneş, Ay ve Dünya aynı hizada bulunur. Ayın gölgesi de Dünya üzerine düşebilir. Güneş gündüz vakti görülemez hale gelir. Güneş, Ay ve Dünya'nın aynı hizaya dizildiği bu olaya güneş tutulması denir. Unutmayalım ki güneş tutulması ışığın doğrusal yayılması sonucu gerçekleşen bir olaydır. Güneş tutulması gündüz saatlerinde ve ayın yeni ay evresinde gerçekleşir. Ayın yörüngesinin beş derece eğik olmasından dolayı her yeni ay evresinde güneş tutulması görülmez. İdeal bir güneş tutulması yedi buçuk dakika ile iki yüz elli kilometre yarıçaplı bir alanda gerçekleşebilmektedir. Güneş tutulması tam ve parçalı güneş tutulması şeklinde gerçekleşebilir. Tam güneş tutulmasında ortalık gece gibi kararır, etraf soğur, sokak lambaları yanar, gökyüzünde yıldızlar görünür ve tam gölge meydana gelir. Parçalı güneş tutulmasında ise güneşin bir kısmı görünür ve yarı, yarı gölge gerçekleşir. Şimdi bir de bunu görsel üzerinden inceleyelim isterseniz. Sizin de bildiğiniz gibi opak cisimler ışığı geçirmeyen cisimlerde. Güneş, Ay ve Dünya bu şekilde sıralandığında, yani aynı hizaya geldiklerinde kimin ortada kimin kenarlarda olduğunu unutursanız eğer size şu şekilde bir şifre verebilirim hatırlamanızı kolaylaştırmak için. Şifremiz, güneş tutulması ile ilgili şifremiz Günaydın'dır. Sevgili gençler, burada nasıl sıralandığını görebiliyorsunuz gök cisimlerinin. Güneş, ortada ay var ve diğer tarafta da dünya var. Bu şekilde sıralandıklarında ortadaki cisim yani ay opak bir cisim olduğu için güneşten gelen ışık ışınları dünyanın üzerindeki bir noktaya düşememiş oluyor. Belirli bir noktaya, belirli bir bölgeye düşememiş oluyor. Işık ışınlarını nasıl çizdiğimizi hatırlayalım beşinci sınıftan. Hemen üst tarafından ve alt tarafından ayın e, ayı teğet geçecek şekilde çizgiler çiziyoruz. Ve gördüğümüz gibi şu bölgeye ışık düşmemiş oluyor. İşte bu bölgede tam gölge oluştuğu için e, burada tam güneş tutulması gerçekleşiyor. Işınları aynı zamanda çapraz bir şekilde daha çiziyoruz. Çapraz şekilde çizdiğimizde ise e, yarı gölgenin oluştuğu bir bölge daha olduğunu fark ediyoruz. Burada da e, güneş ışınlarının kısmen düşebildiği bölgeler vardır. Yani yarı gölge oluşmaktadır. Buralarda da parçalı güneş tutulması görülüyor. Şimdi devam edelim. Güneş tutulması olayını izlemek için özel olarak üretilmiş güneş tutulma gözlükleri kullanılmalıdır. Güneş tutulması, güneşin katmanları hakkında bilgi edinmemizi kolaylaştırmıştır. Güneş tutulmasının aynı yerde tekrar gerçekleşmesi için üç yüz yetmiş beş yıl geçmesi gerekmektedir. Güneş tutulmasına doğrudan bakmak göz sağlığımız için zararlıdır. İşte bu yüzden de az önce söylediğim gibi güneş tutulması için özel olarak üretilmiş güneş tutulma gözlükleri kullanmalıyız.
Güneş, Dünya ve Ay bazen aynı hizaya dizilebilir. Böylece Ay dünyanın gölgesi içine girer ve görünemez olur. Bu olaya ay tutulması deriz. Ay tutulması gece saatlerinde ve ayın dolunay evresinde gerçekleşir. Ay tutulması olayında aya çıplak gözle bakabiliriz. Ay tutulması ışığın doğrusal yayılması sonucu gerçekleşen bir olaydır. Tıpkı güneş tutulmasında olduğu gibi. Şimdi de güneş ve ay tutulmaları görsellerini ikisi bir arada karşılaştırmalı olarak incelemek istiyorum sizlerle birlikte. Güneş tutulmasındaki şifremiz neydi? Güneş tutulmasındaki şifremiz gün, ay, dündü. Yani ortada olan kim? Gördüğünüz gibi ay. Opak bir cisim olduğu için ay, güneşten gelen ışınların bir kısmı dünyanın belirli bir bölgesine düşemiyordu ve o bölge tamamen karanlıkta kalıyordu. Bu bölgede de tam güneş tutulması gerçekleşmiş oluyordu. Bir de ışınları çapraz olarak getirdiğimizde kısmen aydınlanan, kısmen karanlıkta kalan bölgeler olduğunu görebiliyorduk. Burada da yarı gölge olayı gerçekleşiyordu ve güneş tutulması tam güneş tutulması şeklinde değil, parçalı güneş tutulması şeklinde görülüyordu. Şimdi bir de ay tutulmasına bakalım isterseniz. Ay tutulmasındaki şifremiz ise günaydın değil, gün dünay. Yani ortada bu sefer kim var? Bu sefer ortada e, gezegenimiz olan Dünya var. Bizim de yaşadığımız gezegen olan Dünya, Güneş ve Ayın arasına girmiş oluyor. E, ve yine Dünya da opak bir cisim olduğu için Güneş'ten gelen ışınlar e, Ay'a doğru Ay'a doğru gidemiyor, Ay'a ulaşamıyor. Ay da zaten kendiliğinden ısı ve ışık yayan bir cisim olmadığı için Güneş'ten gelen ışığı yansıtarak görülebilir hale geldiği için e, araya Dünya girdiğinde Ayın üzerine hiçbir ışık yansımamış oluyor. Dolayısıyla Ay da bize e, herhangi bir ışığı yansıtamamış oluyor. Bu yüzden de karanlıkta kalıyor. E, ve gördüğünüz gibi karanlıkta kaldığı için Ay görülememiş oluyor. Ay tutulması gerçekleşmiş oluyor. Şimdi de sırada Ay ve Güneş tutulmaları ile ilgili bazı notlarımız var. Ayın dünya etrafındaki dolanma ekseni düzgün olmadığı için her yeni ay evresinde güneş tutulması, her dolunay evresinde de ay tutulması gerçekleşmez. Ay ve güneş tutulması belirli aralıklarla meydana gelen doğa olaylarıdır. Biz bu döngüye Saros döngüsü deriz. Fakat sizin altıncı sınıfta bilmeniz gerekmiyor bu döngünün ismini. Çok önemli iki tane notumuz var. Bir tanesine daha önce de değinmiştim. Güneş ve ay tutulmaları ışığın doğrusal yayıldığını kanıtlar. Aynı zamanda güneş ve ay tutulmaları birer ışık ve gölge olayıdır diyebiliriz. Şimdi de güneş tutulması ve ay tutulması hakkında öğrendiğimiz bilgileri karşılaştırmalı bir tablo üzerinde inceleyerek öğrendiklerimizi pekiştirelim istiyorum. Güneş tutulması gündüz gerçekleşir, ay tutulması ise gece gerçekleşir. Güneş tutulması daha sık gerçekleşir, ay tutulması ise daha seyrek gerçekleşir. Güneş tutulmasında tutulma kısa bir süre gözlenir, ay tutulmasında ise tutulma daha uzun süre gözlenir. Güneş tutulması daha dar bir alanda gözlenirken ay tutulması daha geniş bir alanda gözlenir.
Güneş tutulması filtreli gözlükle izlenmelidir. Fakat ay tutulması çıplak gözle de izlenebilir. Güneş tutulması ayın yeni ay evresinde gerçekleşir. Ay tutulması ise ayın dolunay evresinde gerçekleşir. Güneş tutulmasında güneş gözlenemez, ay tutulmasında da ay gözlenemez. Güneş tutulması yılda en az iki, en fazla beş defa gözlenir. Ay tutulması ise yılda ortalama iki defa gözlenir. Evet sevgili gençler, bugünkü konumuzu da burada noktalarken size her zamanki hatırlatmamı yapmak istiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Ayrıca bundan sonraki videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da sizlere hatırlatmak istiyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.